Evet. İyi günler değerli öğrenciler. Sizinle yeni bir ders olan Türk Eğitim Sistemi ve Okul Yönetiminde birlikteyiz. Bu kapsamda ilk konumuz yönetim ve liderlik kavramları olarak önümüze çıkmaktadır. Yönetim nedir dediğimizde,
Aşağı diyorlar.
yönetim nedir dediğimizde yönetimi örgütü saptanan amaçlara ulaştırma ve amaçlarına uygun biçimde yaşatma, insan ve maddi kaynaklarını sağlama ve kullanma, belirlenen politik ve kararları uygulama, işlerin yapılmasını sağlama, örgütün çalışmalarını izleme, denetleme ve geliştirme, bilim ve sanatıdır. Bilim boyutu bunun araştırmalarını kapsar, sanat boyutu ise bunun uygulanmasını kapsamaktadır. İşte sanat boyutunda burada yöneticinin kişiliği de devreye girmektedir. Yani e, o bir öğretmen bakıyorsunuz sınıfı yönetirken, ya bu öğretmen ne kadar hiç anlamıyorsunuz dersin geçtiğini. Bir öğretmene bakıyorsunuz, ya şu öğretmenin de dersi bir an önce bitse diye bakıyorsunuz. İşte farkı yaratan nedir bu ikisi arasındaki? İşte bu sanat boyutudur. Yani sınıfı, okulu ya da örgütü yönetme becerisidir. İşte buradaki önemli unsur, tekrar belirttiğim gibi o kişinin kişiliği ve uygulama tarzlarıdır. Evet değerli öğrenciler, yönetim nerede gerçekleşir? Bu tanımda da göreceğiniz gibi örgütte gerçekleşmedir. Örgüt ne demektir? Bunun Türkçe bir başka karşılığı kurum kelimesi olarak önümüze çıkmaktadır. Kurum ya da örgüt kavramını tanımladığımızda buradaki tanımın da içerisinde yer aldığı gibi belli bir amaç doğrultusunda o amacı gerçekleştirmek için kurulmuş, örgütlenmiş, organize edilmiş bir e, kurum olarak ya da organizasyon olarak tanımlanabilmektedirler. Örneğin okul bir örgüttür. Nasıl? Bunlar ikiye ayrılır. İki tür örgüt vardır. Birincisi formal örgüt, ikincisi ise informal örgütlerdir. Formal örgütler, okul bir formal örgüttür. Ama okuldaki öğrenciler arasındaki belli yapılanmalar ise informal örgütlenmelerdir. Bugün baktığımızda burada okullar bir örgüttür dediğimizde şüphesiz yönetim nerede gerçekleşir? Okullarda gerçekleşir. Yani örgütlerde gerçekleşir. Her örgütün bir amacı vardır. E, ve bu amacı gerçekleştirmek için kurulmuş olan bir yapılanması ve bu yapılanmaya dönük olarak da değerli öğrenciler ortaya çıkmış olan bir bu amacı gerçekleştirmeye çalışan, buradaki resimde de görüldüğü üzere e, arkamdaki resimde bir nedir? İnsan topluluğu bulunmaktadır. Yönetim bir süreçtir. Örgüt ise bir yapıdır. Yani okul bir yapıdır. Okulu yönetmek bir süreçtir. Okul nasıl yapıdır? İşte bazı roller, bazı görevler, bazı iş ve işlemler var. Örgüt bu iş ve işlemleri yürütmek amacıyla kurulmaktadır. Örneğin eğitim fakültesi bir örgüttür. Eğitim fakültesinde kim vardır diye baktığınızda bir dekan, dekan yardımcıları, bölüm başkanları, anabilim dalı başkanları, onların altında çalışan öğretim üyeleri ve daha sonra yine onlara destek amacıyla kurulmuş olan bir hizmet birimleri, işte öğrenci işleri, personel işleri, efendim baktığımızda bütçeleme işlemleri, e, kütüphane işleri gibi birçok alt e, destek birimlerinde var olduğunu görmekteyiz ve birlikte yaşamaktayız. Bir dediğimiz gibi bu yapılanma içerisindeki iş ve işlemlerin sürdürülmesine yönetim denir. Yönetim, ortak amaçlar doğrultusunda bir araya gelmiş insanları bu amaçlara yöneltme, aralarında işbirliği ve koordinasyonu sağlama çabalarının tümü olarak e, belirtilebilir, tanımlanabilir. Yani bunu sağlayan süreç olarak tanımlanabilir. Bugün baktığımızda literatürde değerli arkadaşlar yönetimle ilgili en yaygın olaraktan süreçleri diye bir kavrama rastlıyoruz. Yani yönetimi örgütün planlama, karar alma, planlama, örgütleme, e, koordine etme ve yönlendirme ve hatta en sonunda etkileme ve yönlendirme diye ve bazıları da son dönemde buna değerlendirmeyi de ya da kontrolü de katmaktadır. Yönetim bunlardan oluşan bir süreç olarak e, önümüze çıkmaktadır. Bunları kim yürütmektedir diyecek olursanız, bunları şüphesiz yürütmekten sorumlu öncelikle yöneticiler ve sonra diğer çalışan tüm personel olarak önümüze çıkmaktadır. Bugün şüphesiz yönetim bütün örgütlerde e, sağlanabildiği gibi eğitim örgütlerinde de sağlanmak zorundadır. Eğitim örgütlerinin yönetimine genel anlamda literatürde eğitim yönetimi denir. Eğitim yönetimi eğitim örgütlerini saptanan amaçlara ulaştırmak üzere insan örgütteki, yani okullardaki ya da efendim eğitim sisteminin diğer unsurlarındaki e, saptanan amaçlara ulaştırmak üzere insan ve madde kaynaklarını sağlayarak ve bunları sağlamak yetmiyor, ayrıca bütünleştirerek, bir araya getirerek etkili bir biçimde kullanarak, yönlendirerek eğitim ve politika ve kararlarını e, bu amaçlar doğrultusunda uygulayabilme sürecine eğitim yönetimi denmektedir. Eğitim yönetiminden ülkemizde birinci derecede sorumlu kimdir diye soracak olursak şüphesiz Milli Eğitim Bakanlığı'dır. Milli bu onu siyasal anlamda sorumlusu Milli Eğitim Bakanı, bürokratik ve akademik sorumlusu da bakanlıktaki müsteşar, yardımcıları ve genel müdürler ve daha sonra il Milli Eğitim Müdürleri, ilçe Milli Eğitim Müdürleri ve bunun altındaki görev yapan ve en sonunda aslında en çok da helvayı, asıl helvayı yapan öğretmenlerdir değerli öğrenciler. Şüphesiz öğretmenler nerede görev yapmaktadırlar? Okullarda görev yapmaktadırlar. Eğitim yönetiminin bir alt boyutu nedir diye soracak olursak, eğitim yönetiminin en önemli ve e, alt boyutu ya da bana göre soracak olsanız tam çekirdeği okullardır. Çünkü helvanın pişirildiği yerler okullardır. Öyleyse eğitim yönetiminin bir alt halkasında ne yer alacaktır? Şüphesiz okul yönetimi yer alacaktır. Onun da en çekirdeğinde ne vardır? Daha önceki derslerimde ifade ettiğim gibi sınıf yönetimi bulunmaktadır. Okul yönetimi ne demektir? Okul yönetimi bir üstü olan, yani sistemin bir üst sistemi olan eğitim yönetiminin genel kavram ve süreçlerinin okul düzeyinde uygulanmasına ya da uygulanması sürecine denmektedir. Okul yönetimi bir okulun amaç ve politikanı gerçekleştirmek için okuldaki maddi ve manevi, yani maddi kaynaklar nedir? İşte e, sınıftır, sıradır, sınıfın duvarları sıralardır, işte e, masalardır, bilgisayarlardır. Manevi kaynaklar nedir diyecekseniz insanın motivasyonudur, istek düzeyidir, beyninin içerisindeki bilgi düzeyleridir, dışarıdan elde, daha önceki elde ettiklerini sınıfa taşıyabilme düzeyidir. Bütün bunları etkili bir biçimde yönetebilmek için hepsini ne yapmak zorundayız? Biz işe koşmak zorundayız. Bu da neyle olur ancak? Etkin bir eşgüdümleme, etkileme ve yönlendirme ile olabilmektedir. Yani işte okulun amaçları gördüğünüz gibi Türk Milli Eğitim Sistemi'nin amaçları, yani eğitim yönetiminin amaçlarıyla e, sentezlenerek o okula ait kısımları. Çünkü eğitim yönetiminin bütün amaçlarını bütün okullarda gerçekleştirmeniz mümkün değil. Örneğin Endüstri Meslek Lisesi'nin amaçlarıyla İmam Hatip Lisesi'nin amaçları, İmam Hatip ile efendim genel lisenin amaçları ya da işte liselerin amaçlarıyla üniversitenin amaçları ya da ilköğretimin amaçlarında da neler oluşmaktadır? O okul düzeyine has amaçlar da oluşmaktadır. İşte bunu daha önceki derslerimden hatırlarsanız bunları ne olarak tanımlıyorduk? Bir, genel amaçlar, iki, özel amaçlar. Okul yönetimine girdiğimizde okul yönetimi hem eğitim yönetiminin genel amaçlarını hem de o okul düzeyine ait özel amaçları gerçekleştirmekle yükümlüdür. Evet, Eğitim fakültesinin amacıyla Fen Edebiyat'ın, Mühendislik Fakültesinin ya da Sağlık Yüksekokulu'nun amaçlarında da neler oluşmaktadır? Ortak nokta var mıdır? Vardır. Nedir? Türkiye Cumhuriyeti için, Türk milleti için nitelikli insan gücü üretmek hepsinin ortak amacıdır. Ee, devlete bağlı, millete bağlı, devletini milletini seven insan gücü yetiştirmek hepsinin ortak amacıdır. Ancak eğitim fakültesinin amacı, kendine has amacı nedir? Nitelikli öğretmen yetiştirmektir. Mühendislik fakültesinin amacı ise nitelikli mühendis yetiştirmektir. Gördüğünüz gibi özel amaçlarda bu şeyler değişmektedir değerli öğrenciler. Okul yönetiminde bu amaçları gerçekleştirmek için iki tür unsurlar bulunmaktadır. Birincisi iç unsurlar. Okulun iç unsurları kimlerdir? Bir, yönetici, öğretmen, öğrenci ve diğer personeldir. Bunlar bilgi, beceri, istek, yani motivasyon ve insan ilişkileri boyutunda ne yapılmak zorundadır? Ee, yönlendirilerek okulun amaçları doğrultusunda en üst düzeyde çalışmaları sağlanmalıdır. Okul yönetiminin bu iç unsurlarının yanı sıra dış unsurlarının da etkin bir biçimde koordine edilmesi gerekmektedir. Kimdir dış unsurlar? Anne, baba, çevre güç yapısı dediğimiz baskı grupları, çevredeki siyasal yönetim yapısı, çevredeki iş gücü piyasası ve genel üst düzeydeki, yani Ankara'daki bizdeki merkez e, yönetim ile ilişkiler olarak önümüze çıkmaktadır. Özellikle burada okul aile işbirliği dediğimiz, yani anne baba ve velilerle ve çevredeki çıkar gruplarıyla etkin bir işbirliğinin ve sağlanması, ama bu sağlanırken de onların ki özel isteklerinin okulun amaçlarını engellemeyecek şekilde sentezlenmesi, burada o yöneticilerin dikkat etmesi gereken unsurlar olarak önümüze çıkmaktadır değerli öğrenciler. Bu bağlamda baktığımızda özellikle e, merkez yönetimiyle de iyi bir işbirliğini tavsiye ederiz. Çünkü o da yeni sorunlar oluşturabilir. Çünkü biz merkezin felsefesine uygun bir biçimde okuldaki iş ve işlemleri yürütmek zorundayız değerli öğrenciler. Okul yönetimi dediğimiz gibi Türk eğitim sisteminin bir parçasıdır ve Türk eğitim sisteminin yönetim felsefesine uygun yönetimi okulda tesis etmek zorundayız. Bundan birinci derecede sorumlu olan kimdir derseniz şüphesiz okul yöneticileridir. Sonraki sorumlularda ona yardımcı olması gereken müdür yardımcıları ve öğretmenler, hatta Veliler olarak az önce belirtmiştik. Okul yönetimini okul müdürü yönettiğine göre okul müdürünün bir yönetim tarzı okuldaki bu süreçlerin koordinasyonunu, yani o okulun etkili yönetimini etkilemektedir. Okulu etkili yönetebilmek için okulun yönetim biçimlerinin e, önemi büyük olduğunu belirttiğimize göre bir okul ne kadar iyi donatılırsa da olsun, yani teknoloji, yani maddi kaynaklar ne kadar iyi organize edilirse edilsin, şüphesiz manevi kaynakları da, nedir o manevi kaynaklar? İşte çalışanların motive edilmesi, yönlendirilmesi, onlara vizyon verilmesi, onların geleceğe dönük yeni vizyonlarla donatılması ve ona dönük harekete geçirilmesi de yine bu ortamları olumlu ya da olumsuz o, o anlamda etkilemektedir. Nitekim İbrahim Ethem Başaran Hoca'ya göre okul yönetim biçimlerine baktığımızda yetkici yönetim, koruyucu yönetim, destekçi yönetim ya da <coughs> pardon, birlikçi yönetim modellerinden bahsetmektedir. <coughs> Yetkici yönetim modeline baktığımızda bu modelin özellikleri baskıcı bir yönetim şekli olması, tüm gücün yöneticide toplanması, çalışanların tüm emirleri koşulsuz ve sor, sorgulamadan yerine getirmesi, tüm kararların yönetici tarafından verilmesi, görevlerin yerine getirilmeyenlerin cezalandırılması, yani ödül ceza mekanizmasının kullanılma, etkin kullanımı, yönetici gücünü yasalardan ve bulunduğu makamdan alması, çalışanlar çalışıyor gibi görünüyor olması gibi, ataerkil bir yapının oluşması gibi özelliklerini sayabiliriz. Bunu sizin belki de daha önce duyduğunuz yaygın ad nedir burada? Otokratik yönetim olarak, yani otokratik yönetim modelinin bugün bilimsel dili olarak bunu tanımlayabiliriz. Koruyucu yönetim modelinin özelliklerine baktığımızda da evet, otokratiğin bir özelliği vardı, motivasyonu düşürüyordu. Koruyucuda da aslında kısmi olarak motivasyonun tam yükseltilebileceğini söyleyebilmek mümkündür. Değil. Çünkü bazı koruyucu olunca bazı hak etmeyenleri de burada gözetile, yani hak etmediği şeyleri alabilme olasılığı doğmaktadır. Ama otokratik, yani yetkici yönetime göre daha biraz insancıl bir model olarak önümüze çıkmaktadır. Çalışanların işten doyumunu önemser, başarıları ödüllendirir, e, personel ödemeleri aksatılmamasını, ekonomik şeyler, yani daha ekonomik yönden motivasyonu önemseyer, doyumu önemsemektedir. Ama yine insana değer boyutunu eksik bırakmaktadır. Üçüncü yönetim ise destekçi yönetim. Bu daha demokratik bir anlayışı savunmaktadır ve özellikle İkinci Dünya Savaşı sonrası, yani insan hakları kavramlarının çıktığı bin dokuz yüz altmışlarda yaygın olarak ortaya çıkan modeldir.
Bu modele göre baktığımızda yönetimin temel görevi çalışanların örgütsel anlamda gerçekliğinin desteklenmesidir. Çalışanların önemsenmesidir. Yöneticiyle çalışan beklentilerin, sıkıntılarının farkına varması ve buna uygun tepkilerde bulunması, çalışanların aktif, örgüt amaçları için çalışan, sorumluluk alan, yani bireye sorumluluk verildiği, bireyin yavaş yavaş kendi kendini yönetmeye başladığı bir anlayış düzeyini simgelemektedir. Evet, bugüne daha yakın olan ise artık, yani bugünün modern anlayışı nedir? Daha takım çalışması, daha serbestçi bir yönetim modeli olarak önümüze çıkan birlikçi yönetim modeli, işbirliğine dayalı model olarak da literatürde yaygın olarak görülmektedir. Yüksek düzeyde uzmanlaşmış personelin çalıştığı örgütlerde özellikle bu uygulanabilir. Takım çalışmasına dayanan, takım çalışmasının gereği takım liderini kendi içinden seçen, her çalışanın kendi kendini yani öz kontrol ya da sizin daha yaygın duyduğunuz adla otokontrolün yaygın olduğu bir model olarak önümüze çıkıyor. Çalışanların kendini gerçekleştirme gibi üst düzey ihtiyaçlarının karşılanması hedeflenir. Mesleğinde üst düzey uzmanlaşmış bir kimse mesleki coşkuya ulaştığında işinde yaratıcılığı ve işe katkısının artacağını öne sürmektedir. Yani biraz daha bireye kendi kendini yönetme şansının, hakkının ve uygulamalarını yapabilme becerisinin sağlandığı bir model olarak önümüze çıkmaktadır değerli öğrenciler. Okul yönetim biçimleri özellikle bugün baktığımızda bugün modern eğitim kurumları için şüphesiz üst düzey eğitilmiş insanlardan oluştuğunu dikkate alacak olursak şüphesiz destekçi yönetime en uygun model olarak ifade edebiliriz. Bunu ya özellikle üniversitelerde de bu yaygın olarak uygulanması gerekmektedir. Bunun uygulanabilmesi için de tabii ki bütün eğitim kurumlarında etik bazı davranışların ve kuralların konulması, herkesin buna uygun hareket etmesini beklemek e, şüphesiz e, gereklidir. Nedir etik de davranışlar yönetiminde ve genel anlamda baktığımızda? İşte adaletli davranma, eşitlikçilik, dürüstlük, tarafsızlık, sorumluluk, insan hakları, bağlılık, hukukun üstünlüğü, sevgi, saygı, hoşgörü, tutumluluk, laiklik, hak özgürlükler, emeğin hakkını verme, olumlu insan ilişkileri, demokrasi, açıklık, insancıl çabalar ve yasaya uygun davranışlar olarak önümüze çıkmaktadır değerli öğrenciler. Yöneticilik yerine liderlik. Yönetim, daha önce de belirttiğimiz gibi maddi ve manevi kaynakları etkin bir biçimde yönlendirme süreci olarak şey ediliyordu. Fakat baktığımızda yönetim kavramı daha çok bugün günümüzde e, daha çok biraz kuralcılık anlamına geliyor. Ama modern e, çağda e, artık gittikçe e, daha esnek, vizyon üreten, riske giren e, ve sorumluluk alan bir yöneticilik tarzı istenmektedir. İşte bunları yapabilmek için ise yöneticinin artık daha böyle katı eski o yönetici mantığından ziyade lider yönetici mantığına geçmesi gerekmektedir. Öyleyse liderlik denilen bugün yeni ve etkin bir kavram, bu yeni kavram değil ama bugün daha ön plana çıkan bir anlayış önümüze çıkmaktadır. Bu hem öğretmenler hem okul yöneticileri için artık kaçınılmaz bir gereksinim olarak, yani eğitimde de bunun literatürel karşılığı eğitim liderliği mantığının geliştirilmesidir değerli öğrenciler. Lider yönetici kavramları bugün özellikle lider nedir sorusunu sorduğumuzda lider eski, yani eş anlamlı karşılığı önder demektir. Önder grup üyelerince izlenen, önde olan insan demektir. Bu yüzden her yönetici önde midir sorusuna bazı şeylerde her yönetici önde olmayabilir. Yani lider olabilmek için sorumluluk ve risk alınması gerektiğinde yöneticinin risk alabilmesi, sorumluluk alabilmesi e, gerekmektedir. Kuralın dışına çıkabilmesi gerekmektedir. Her yönetici kuralların dışına çıkamaz. Çıkamamaktan korkar çünkü kuralların dışına çıkmak başarısızlıkla son karşılaştığında yöneticilik makamından alınma gibi bir riski vardır. Bu yüzden her yöneticinin lider olmasını bekleyemezsiniz. Bir bu bağlamda baktığınız yöneticinin bunu yapabilmesi için, lider yönetici pozisyonuna gelebilmesi için yöneticinin grup üyelerince benimsenmesi gibi bir misyon gerektirmesi gerektirmektedir. Yani e, izlenebilmesi için to, onu izleyenlerin olması, izleyenlerin onu benimsemesi. Ama lider, okul yöneticisi ya da yönetici neyle gelir bizim sistemimize daha çok? E, o grubun arkasındaki seçimiyle değil, atamayla gelmektedir. Doğal olarak hiyerarşiden ve bürokrasiden gelmektedir. Bu yüzden de bürokrasinin yapısına uygun bir sistemle iş işlemlerini yürütmek, ona uygun davranmak zorundadır. Lider nedir sorusunun ikinci yanıtında şüphesiz grup üyelerinin duygusal olarak kabul ettiği kişidir. Yani yönetici rasyonel karar, yani akılcı karar veren ve problem çözen kişidir. Lider ise grup üyelerinin beklentilerini karşılayan kişidir. Bazen grup üyelerinin beklentileri rasyonel kararın dışına çıkabilmektedir. Ve bunu da bu riskleri alırken de lider olabilmek için bunları alabilmeyi başarmak gerekmektedir. Üçüncü bir noktası yönetici örgüt amaçlarını gerçekleştirmeye çalışır. Şüphesiz o amaçlar da zaten formal unsurlarda yazmaktadır. Yani E, baktığımızda bütün milli eğitimin amaçları, e, okul yöneticilerinin amaçları, görevleri, her şey tanımlıdır ve onların sınırları da, yani kanun, yönetmeliklerin sınırları içerisinde bunları yürütmek zorunda. Ama lider bir o kanun ve yönetmelikle bazı sorunları çözemiyorsa işte başka uygulamalara geçmeyi başarabilen ama bunu da sentezleyebilen insan olduğu için burada e, bu grup beklentilerini karşılama yönünde önemli adımları da atabilmesi gerekmektedir. Evet, yönetici lider karşılaştırmasını daha bir tabloda görecek olursak burada baktığınızda yönetici daha gelenekseldir, kısa dönemli iş yapar ve kurala dayalı iş yapar, mevcut durumu sürdürmeyi önemser, etkililiği, yargılar, sorumluluk ise beceri ve görevleri dikkate alır, zaman, zaman küçük ihmaller olabilir ancak gücü önemser, ödül ceza mekanizmaları, yani daha biraz otokratik sistemleri, yani davranışçı kuramları kullanıyor. Görevle ilgili e, genelde hareket eder, konuşur ve şey, göreve odaklanır ve e, bu bakta emirlere dayalı sorun çözümü metodolojisini kullanmaktadır ve otoriteyi savunur, kendisine başkalarına kuruma karşı saygıyı önemser. Ama lider uzun dönemlidir, geleceğe dönük hareket eder, yenilikçidir, değişime dönük, risk alır, yaratıcı, teşvik eder, görüşleri, alışkanlıkları önemser ve herkesi biz duygusunu yaratır. Yani ben duygusunda değildir. Motivasyonu önemser, seçenekleri arttırmaya ve herkese kendini gerçekleştirme yönünde şanslar vermeye, stratejik düşünmeye, uzun erimli, vizyoner düşünmeye ve ilkeleri vardır, idealleri vardır. Onları da örgütte gerçekleştirmeye önemser değerli öğrenciler. Lider olabilmek için bir şu dört boyutu iyi becerebilmek lazım. Bir vizyon, iki yapı, üç zaman, dört de kendine has becerilerinin, yani kişilik burada önemli bir faktördür. Vizyon, işte geleceğe dönük hayaller, tasarıları olması lazım. on yıl sonra benim bu örgütüm ya da beş yıl sonra nerede olacak, nasıl bir resmi olacak? İşte vizyon bu. Bunu hayal edebilen kişi ancak liderliğe geçebilir yöneticilikten. Yapıyı buna uygun tabii sistemi de kurması lazım. O hayallerini gerçekleştirecek sistemi de e, oluşturabilmesi lazım. Bunun için gerekli zamanı ve zaman planlamasını etkin bir biçimde yürütmesi lazım ve buna has nitelikleri kazanmış olması lazım. Bu da ancak neyle olabilir bunlara has nitelikleri? Bu alanda eğitim görmekle olur. Yani eğitim yönetimi ve denetimi alanında lisansüstü eğitim yapmış insanlar ancak bunu gerçekleştirmede daha başarılı olabilirler değerli öğrenciler. Yöneticinin lider olabilmesi için özellikle yapılan araştırmalara baktığımızda karşımıza Levin'in çalışmaları çıkıyor. Üç tarz az önce de belirttiğim gibi otokratik, demokratik ve serbestçi Tarzları şey diyor ve burada özellikle baktığımızda az önceki belirttiğim şey otokratik davranış, yani e, ondan sonra koruyucu davranış, e, destekleyici davranış ve serbest, yani kendi kendini gerçekleştirmeye dönük davranışları gerçeği ürettirmeye izin vermesi gerekmektedir. Bunu sağlayabilmesi için de değerli öğrenciler, e, şüphesiz bu davranışlar içerisinde özellikle günümüzde yöneticinin hangi durumda, nerede, neyi, nasıl yapacağını bilmesi gerekmektedir. Bu da ancak ve ancak değerli öğrenciler dediğimiz gibi burada o yöneticinin o alanda iyi bir eğitim görmesi ve o aldığı eğitimleri kendi kişiliğiyle sentezleyerek örgütünü ve örgütünün çevresindeki sosyal yapıyı da iyi tanıyarak onu e, o çevresindeki kaynaklarla okuldaki kaynakları sentezleyerek bir araya getirerek ve motive ederek amaçlara doğru yönlendirmesiyle mümkün olabilmektedir. Hepiniz beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Hoşça